Şimdi e, bugün e, ikinci hastamızın kontrolünü yapıyoruz. onun onuncu gün. Evet, yine onuncu gündeyiz.
onuncu gündeyim, evet.
E, bir önceki hasta da onuncu gündeydi. Bu da onuncu günde. E, yani tartılara baktığımızda ortalama altı kilo civarında bir e, kaybımız var. Bir on günlük deneyimimiz var.
Evet.
Şimdi kendisinden dinleyelim on günlük deneyimi.
Ee, ya açıkçası çok rahatım. Hiç kendim böyle ameliyat olmuş bir hasta gibi hissetmiyorum. Eve geçtiğim günden beri sürekli aktifim. Ee, çok rahatım. Hani bütün günlük işlerimi yapabiliyorum. Ee, kendi kişisel işlerimi kendim yapabiliyorum. Yemeklerimi, öğünlerimi bile kendim hazırlıyorum. Ağrım sızım yok. Yani eve geçtikten sonra hiç olmadı. Diren çıktıktan sonra o direnin de ufak bir ağrısı vardı sadece hastane sürecinde. Hani şu an gayet iyiyim aslında.
Süper. Ee, iştah ve hani yeme isteğiyle ilgili e, değişim nasıl?
Hiç yeme isteğim yok. Yani ben bu kadar olacağını tahmin edemiyordum. Araştırıp tabii ki de bu ameliyatı oldum ama hani gözümün önünde ne geçerse geçsin ki bir yılbaşı sü- süreci atlattım. Hiçbir şey canım istemiyor. Yani e, hiçbir şey bu zamana kadar zorlamadı beni açıkçası.
Ha, çok iyi. Ee, yani tüm bu ameliyatın özelinde de olan şey miktarı azaltmak ve kalori açığı yaratmak. Dolayısıyla bu kalori açığını elde ettikten sonra zaten köpeği de var. Onunla beraber de yürüyüş yapıyor.
Evet. <laughs> Sürekli hani yürüyüş yapmaya muhakkak dikkat ediyorum.
Evet, evet, sürekli hareket halinde. Ee, vallahi çok sağlıklı bir zayıflama bekliyoruz. Ee, birinci ayın sonunda yine e, tekrardan görüşeceğiz.
İnşallah. İnşallah.